Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Yeni bir videoyla. Kusura bakmayın, bayağı vakit geçti yeni video yüklemeyle. Okul işleriydi. İşte tezi verdim. Okuldan mezun oldum. <laughs> Ardından hemen iş buldum, işe başladım falan derken bu zamana kadar sizlerle görüşemedik. Her neyse, bugün konumuz demeyeyim de ondan önce şöyle söyleyeyim. Bundan sonra çekeceğim videolar sizlerden gelen talepler doğrultusunda olacak. Yani en çok ne talep varsa onunla ilgili video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım durumlar nereye gösterecek. Bu şekilde de olmayabilir yani. Her neyse, en son birkaç kişi işte C++ QML arasındaki iletişim nasıldır, nasıldır falan filan, nasıl gidiyor, ne oluyor filan bir şeyler yazmışlar. Onlar için bir video çekelim dedik. O yüzden QML ve C++ arasındaki ilişkiyle alakalı bir video çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım o zaman. <laughs> Öncelikle yeni bir proje oluşturalım. Yeni proje Quick seç. İsim verelim. Haberci olsun ismimiz. Haberci. Kaydetsin oraya bir yere. Devam. Devam. Hepsi için olmasın. Gel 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 olsun. 32 bit 64 bit şunlar olsun. Devam diyelim. Kapat diyelim. Geldi. Öncelikle ne yapacak uygulamamız? İlk başta bir tane button koyalım. Button'a tıkladığımızda bir tane sinyalimizi, daha doğrusu mesajımızı C++'a gönderelim bir objeye. O objede gönderdiğimiz kelime, cümle artık neyse onu konsolda göstersin. QML'den başlayalım. Hazır QML sayfası açılmışken. Öncelikle bir sayfamızın yani işte bu GUI'ndeki genişlik, boy falan filan Windows'un pencerenin onları belirleyelim. 1270'e yüksekliğimiz de 720 olsun. Genelde bu şeyleri kullandım zaten. Onun dışında ne yapalım? Hemen bir tane kare koyalım. Her zamanki gibi. Bu kareden button yapalım. Öncelikle resim diyorum. Renk verelim. Pembe olsun ya. <laughs> Ondan sonra buna da bir genişlik verelim. 200 olsun. Yükseklik verelim. 100 olsun. Güzel. Tabi buna bir de tıklama özelliği vereceğiz. Şunu şuradan çalalım hemen. Buraya da gömelim. Şimdilik kapatma özelliği var ama biz kapatmak istemiyoruz uygulamayı. Onun dışında bir de text'imiz var şurada. Bunu da buradan çalalım. Mouse area'nın önüne altına fark etmez bir yere gömün onu. Burada da ne olsun?
Yolla haberi diyelim. Tamamdır. Bir bakalım nasıl gözüküyor. Klik. Evet, yolla habere. Tabii tıkladığımda bir şey olmayacak. Tabii bir tam doğru düzgün bir button olmadığı için bir efekt de yoktu yani tıkladığıma dair. Nasıl yapabiliriz bu efekti? Daha önceki derslerimizde number animation falan filan bir sürü bir şeyler anlattık. Orada birkaç animasyon yaptık. İşte büyüme küçülme falan filan. Tıkladığımda büyüyecek, bıraktığımda küçültecek kareyi, böyle bir button efekti verebilirsiniz. Tamamdır. O zaman GUI ile işimiz bitti. Şimdilik nereye gidiyoruz? C++ kısmına ne yapacağız? Bir tane sınıf ekleyeceğiz. Yuhu. Ekle, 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 ekle. Burada hemen C++ sınıf seç. Adımız ne olsun? Projenin adıyla aynı olsun. Haberci. Buradan kostüm olarak Q objeyi seçiyorum. Otomatik olarak include olarak da Q object seçildi. Devam. Kapat. Geldi buraya. Öncelikle HEDA'ya gidelim. HEDA burada. Bir tane sinyal ekleyelim. Ne olsun? Void haber yolla. Tak tak. Ops. Ya şunu şöyle bir dakika. Masamda bir küçük ayarlama yapıyorum. Kulaklığın kablosu gibi elime takılıyor. Düzgün <laughs> yazı yazamıyorum. Tamam. Tamamdır. Haber yolla dedik. İçine de bir Q string tipinde bir şey yazdık işte. Ondan sonra bir tane de slot yazalım. Haber al olsun bu da. Birinin haberi alıp birinin yollaması lazım sonuçta. <laughs> Ops. Q. Hep unutuyorum. Her neyse, burası tamamdır. Şu slotu şuradan kopyalayalım. Heda'dan nereye gidiyoruz? C++. Çık. Şuraya gömelim. Buradan da bunu kopyalayalım. Haber alanına gömelim. Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Ne olsun dedik. Konsolda gözüksün dedik. Ne lazım? Qdebug lazım. Tak tak. Ops. Qdebug. Tak tak. Tak tak. Jit. Info yazacaktım ama Türkçe yazalım ya. Haber ya da bilgi diyelim şöyle. Buraya da S'i verdirtelim.
Evet. Tabii ki bak şimdi hata verecek. Ne lazım? Include lazım. Hemen A'ya gidelim. Tak. Include qdebug. Tak tak. Tamamdır. Bununla da işimiz bitti. Ne oldu? C++'da bir tane haber al metodunu hallettik. Slot'unu işte. Ne yapıyor? Konsola işte ne verildiyse parametre olarak onu veriyor işte. Şimdi geriye kalan nedir? Tabii ki bu C++ ile QML'i birbirine bağlamak. Hemen main CPP'ye gidelim. Burada şu engine <laughs> onun altına biraz boşluk açalım ve kodumuzu yazmaya başlayalım. Bize bir tane QQML context objesinin referansı pointer lazım. Hemen bir tane oluşturalım. QML context ctx context diyelim, eşittir. Bunu da nasıl oluşturacağız? Engine <laughs> den doğru oluşturacağız. Bir tane root context diyeceğiz ve hallettik. Onun dışında ctx pointer ok yaptık. Şu anda kontrol ve boşluk tuşlarına basıyorum. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Nedendir? Tabii ki include yapmadığımız içindir. Hemen yapalım. Bu include'lar adamı sinir ediyor ya. Gözünü seveyim. Eclipse'in otomatik <laughs> şuyu buyu eklemesi falan filan. Neyse, bu da tamam. Şimdi tekrar kontrol uzun tuş yapıyorum. Aa, hala bir şey olmuyor. Ha, evet. Aa, böyle olmuyor. Böyle yapayım. Aa, tabii ki olmaz ya. Pointer dedik. Yukarıda pointer yapmamışız. Evet, şimdi. Evet. Ve bize burada set context diye bir metot lazım. Obje diye özellik olacak. Bakın bize buradan ne istiyor? Bir tane string istiyor. Bir tane de şey istiyor. Adres istiyor. Öncelikle string yazalım. Benim haberci referansı diyelim. Buraya da adres yazacağız. Ama kimin adresi? Tabii ki bir tane haberci objesinin referansı. Yani ne yapacağız? Buraya bir tane haberci oluşturacağız önce. Haberci. Benim haberci. Tak. Her zamanki gibi şimdi ben bunu çalıştırmaya kalksam hata verecek. O yüzden hiç çalıştırmadan önce hemen yukarıya include'umuzu yapalım.
Haberci tak tak. Gördüğünüz gibi zaten include yaptıktan sonra hemen rengi bile değişiyor namussuzun. O da tamam. Ne yapıyoruz? Şuradan şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi ne yaptım? Şuradaki kelime benim objeme olan anahtar kelime oldu. Bu kelimeden de yardımıyla objeme giriş çıkış şeyler yapacağız. Neyse, dediğim gibi bizim için önemli olan şuraya yazdığımız kelime. Hemen kopyalıyorum ben bunu 3-4 defa. <laughs> QML'e gidiyorum. QML baba neredesin? Resource'lardasın tabii ki. Tak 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 main. Evet, on click'imiz burada. Şimdi kelimeyi gömdüm. Gördüğünüz gibi hemen zaten mavi bir renk aldı ve noktaya bastım. Hemen ardından çizgiye bastık. Tekrar noktaya basayım. Taram. Gördüğünüz gibi burada kimleri görüyoruz? Tabii ki haberci objemizin metotlarını görüyoruz. Olabilecek. Haber al var burada. Hemen haber al tıkladım. Bakın parametre olarak da s istiyor. S neydi? Bir string'ti. Yani şuraya yazalım. Ne yazalım? Merhaba dünya yazmayalım da Türkiye yazalım ya. Memlekete bir selam çakalım. Gördüğünüz gibi merhaba Türkiye'ye gönderdim. Haber al. Bu bir slottu hatırladığınız gibi C++'da. Evet, yani ne oluyor burada? C++ dosyamızın metodunu çağırmış olduk QML'in içinde. Evet, bu buradan C++'a gidiyor, buraya geliyor. Burada da qdebug yapıyor. Konsolda aşağıda işte şu zımbırtıyı gösterecek. Haber, sonra da gönderdiğimiz Türkiye'ye mesaj. Çalıştıralım. Ho, bir sürü hata. Burada var bir kere. QML context hata mı var? Evet var. Benim haberciden sonra virgül koymuşuz arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar çalıştıralım. Jit. Evet, bu hatayı biliyorum. Aslında neden kaynaklandığını hemen size söyleyeyim. Dikkat ettiyseniz ya şimdi size <laughs> böyle bir hata gelse eminim çok uzun süre bu hatanın neden olduğunu arayacaksınız. Ara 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 ara. Bunun en tahminim hani gördüğünüz gibi şuradaki FAT'ta yani işte URL'de artık neyse adlandırıyorsanız benim adım ve soyadımın arasında bir boşluk var. Bu boşluk bu tarz abuk subuk hatalara neden oluyor. Ara ki bulasın. Şimdi şuradan kiti değiştireceğim. Belki bazen işe yarıyor. <laughs> Evet. Tekrar çalıştıralım. With gördüğünüz gibi şimdi çalışıyor. Evet, şunu şöyle çekelim. Şimdi tıkladığımda konsolda bir şeyler görüyor olmamız lazım. Ah evet, gördüğünüz gibi tıkladıkça ben burada geliyor. Aşağı doğru gidiyor işte, neyse. Evet. Şimdi ne oldu? QML'den C++'a bir şeyler gönderdik. Şimdi bir de C++'dan bir şeyler alalım. Yani tam zıttını yapalım. Peki bu sefer C++ kısmından başlayalım bu işe. Ne yapacağız? Hemen C++'ı açacağız. Burada Qt dursun. Sonuçta bir işlemler yapacağız değil mi? Bir şeyler alınca falan filan. Bizim diğer şeyimiz neydi? Sinyalimiz neydi? Bir tane haber gönder miydi? Haber yollaydı. Ops. Haber yolla. Buranın içinde de bunu görüyorum. Ne yaptım? Haberimi aldım ve tekrar gönderdim. Bir yere. Sinyalimizi gönderdik. Şimdi bunu nasıl yakalayacağız? Ona bakalım. Hemen buradan QML'e gidiyoruz. Bu arada hani şuradaki işlemler de lazım. Zaten yapılmış olduğu için tekrar yapmıyorum. Burada duruyor. Tekrar buraya geldim. Şimdi en üstte yazıyorum. Connections. Bağlantılar. Hemen şeyimizi açalım. Açtık. Şimdi bağlantı kuracağız biz burada. Target vermemiz gerekiyor. Bu bağlantıda hani kimle biz iletişim kurmak istiyoruz? Kimden sinyal almak istiyoruz? Tabii ki de benim haberciden. Referansından. Evet. Çok güzel. Sonra hangi sinyali almak istiyorum ben? Bakalım neydi sinyalimizin adı? Haberci C++ haber yollaydı. Hemen kopyalayalım. Sonra QML'e gelelim. Haber yollayı gömdüm. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Başına 10 getireceğiz. Ve metot büyük harfle başlayacak. Yani şu şekilde yazacağız. 10 haber yolla. Haber yolla metodunun ilk harfi büyük harf. Sonra iki nokta üst üste löp löp. Ondan sonra işte şeylerimizi açtık. Ve buraya geldik. Şimdi aldığımız haberi QML'de gösterelim. Öncelikle şunu kopyalayalım şuradan. Şuraya. Center in parent dedi. Tam ortada gösterecek. Text var bir tane. Şunu şuradan silelim. Şunu da şuradan silelim. ID diyelim. Oops. ID ne olsun benim Haber olsun. Tamamdır. Buraya geliyorum tekrar yukarıya, içeri. Benim haber nokta text eşittir diyorum s. Bu s nereden geliyor? Bu s tabii ki de C++'un içindeki s. Yani bu şekilde yazılıyor. Yani daha doğrusu şuradaki s. <laughs> Oradan buraya, buradan oraya falan filan. Neyse, onu da gördünüz nereden geldiğini. Hani diyebilirsiniz nereden geliyor lan bu S, hiçbir yerde yok falan filan. Oradan geliyor arkadaşlar. Evet. Ne yaptık? Bağlantımızı oluşturduk. Benim haberci referansının bağlı olduğu objeyi ile iletişim kuracağımızı belirttik. Ve buraya da on haber yolla. Haber yolla zaten sinyalimizin adıydı. Ne yaptık? Başına 10 koyduk. Baş harfi büyük yaptık. Sonra dedik ki aşağıdaki ID'yi aldık. Buraya yazdık. Bunun text'ini dedik. Değiştir dedik. Gelen neyse o olsun dedik. Gelen ne olacak? Merhaba Türkiye olacak. Merhaba Türkiye'yi C++'a göndereceğiz. Oradan da geri alacağız. Aynı şekilde. Ne yapabiliriz? İsterseniz değişiklikler yapabiliriz ama gönderdiğimizi geri alalım. Bizim için kafidir. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Gönderdiğim önce konsol edecek. Konsoldan da burada gösterilecek. Click. Voila. Ne oldu? Buraya geldi. Buradan buraya geldi. Tekrar tıklayalım. Ha, alt alta gelmediği için sadece burada gözüküyor. Aslında tekrar değişti. Tekrar değişti ama tabii göremiyoruz biz onu. Ne yapalım? Bir değişikliği görebilmek için şey yapalım en iyisi. <clears throat> Header'ın içine bir tane parametre koyalım. Public int i eşittir 0 diyelim. My olsun. Şu my'yi C++'da dus my plus plus yapalım. Sonra da s eşittir s plus my diyelim. Oraya gönderelim. Bakalım ne olacak. Şu araya da şey koyalım ya.
Boşluk. Evet. Bir de böyle bakalım. Değişiklik yarattık herhalde. Bit çekelim şuraya kenara. Tıkladım. Merhaba Türkiye geldi. Burada hata verdi çevirmediği için. Ha, neyse önemli değil ama burada görüyoruz zaten değiştirdiğimizi 1, 2, 3 instansının şeyini. Burada şey yapma, toplamadı. Neyse Java ile karıştırdık. Ama önemli değil. Neyse gidiyor yani. Ondan sıkıntınız olmasın. Aa, sanki gelmişti. Geliyor da göstermiyor herhalde format. Böyle bir sıkıntım var. Artıyor orada ama. Aa, bakın yüzde geldi. Gördüğünüz gibi gönderiyor ama orada bir Konvertierung yani nedir? İşte string olarak gönderiyor, int göstermiyor ya da falan filan. Onu değiştirmesi lazım. Yoksa geliyor yani. Farklı bir şey gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi değişiyor. 4, 5, 6, 7 aynıca saymaya başladı buradan. Her tıkladığımda sağ tarafta bir şeyler görüyoruz. Her neyse ya, siz mantığı kaptınız diye umuyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yazarsınız YouTube'daki videonun altına. Onun dışında dediğim gibi biz bugün bunu öğrenmek istiyoruz filan derseniz videoların altına yazın. Vaktim olduğunda öğretici bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum ve mutluluklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Elveda.